Merhaba retro severler. Bu bölümde ilk bakışta bir databanka ya da dijital sözlüğe benzetebileceğiniz bu aletin aslında ne olduğuna bakacağız. Bu vesileyle küçük bir açıklama da yapmış olalım. Kanal bannerımıza baktığınızda sadece video oyunu ve oyuncak yazsa da bundan sonraki bölümlerde arada sırada bazı çeşitli eski teknolojilere ve bizim neslimizin nostaljisinde yer tutan bazı popüler kültür objelerini de ele almak istiyorum. Bu maddelerin hepsini banner'a koyma niyetim de vardı ama pek çirkin durunca görsel bir sadelik tercih ettik. Ama ana konumuz her zamanki gibi video oyunu ve nostaljik oyuncaklar olacak. O noktada bir değişiklik yok. Konumuza dönmek gerekirse, yani Philips PX1000'e dönmek gerekirse, bu bir databank, cep bilgisayarı ya da sözlük değil. Bu bir cep teleksi, yani bir çeşit haberleşme aracı. Çok fazla bilinen bir cihaz olmamasına rağmen bazı ilginç özelliklere ve tarihsel bir öneme de sahip. Bunları bu videoda anlatmaya çalışacağım. Öncelikle cihazımız nedir, ne değildir, nasıl çalışır onu bir netleştirelim. Neden sıradan bir haberleşme aygıtı diyemiyoruz, ona bir açıklık getirelim. Sonrasında tarihsel önemine de değiniriz. Anlatmaya çalışma prensibiyle başlayalım. Bu cihaz klavyesinden tuşlayarak ekrana yazdığınız metin mesajlarını telefon hattı üzerinden akustik sinyallerle yollayabiliyor. Peki ne demek bu? Öncelikle klavyeden metninizi tuşluyorsunuz. Sonra göndermeye bastığınızda cihaz o eski modem sinyallerine benzer sesler üretmeye başlıyor. Hatta Commodore 64 kasetlerini dinlediğinizde de aynı o modem seslerine benzer sesler çıkar. Bu sesler telefon hattı üzerinden karşı tarafa ulaşıyor ve karşı tarafın PX pini bu sesleri dinleyerek tekrar metne dönüştürüyor. Böylelikle karşı tarafla telefon hattı üzerinden herhangi bir sözlü iletişim kurmadan mesajınızı güvenli bir şekilde iletmiş oluyorsunuz. Burada güvenliğe yaptığım vurgu sadece iletim yönteminden kaynaklanmıyor. Aynı zamanda bu cihaz ilk geliştirildiği dönemin oldukça gelişmiş bir kripto algoritmasını da bünyesinde barındırıyor. Yani telefonunuz dinlense bile, yolladığınız sinyaller kaydedilse bile oldukça zor bir şekilde tekrar metne dönüştürülebiliyor üçüncü partiler tarafından. Maalesef benim elimdeki kripto özelliği olmayan ara bir model ama bunun bile tarihsel bir karşılığı var. Amerikan Milli Güvenlik Birimlerinden kriptoloji üzerine uzmanlaşmış bir kurum olan NSA, Philips'e başvurarak bu kadar güçlü bir şifreli mesajlaşma teknolojisinin bu kadar kolay ulaşılır olmasının bazı güvenlik zafiyetleri yaratabileceğini, NSA tarafından geliştirilecek bir kriptolama sisteminin sonraki modellerde kullanılmasını istiyor. Yani kısaca diyor ki abi siz ne yaptınız? Teröristi var, yabancı istihbaratçıları var bu işin. Bizim geliştirdiğimiz şifrelemeyi kullanın da anahtarı bizde olsun bari diyor Philips'e. Philips de NSA'den gelecek yeni şifreleme teknolojisini beklerken bu şifreleme yetenekleri çıkarılmış ama onun yerine hesap makinesi olarak da kullanılabilen bu modeli üretmiş. Bu arada sürekli Philips öyle yapmış, böyle etmiş diyoruz ama bu cihazın asıl teknoloji geliştiricisi Philips değil.
Text Lite BV adında bir Hollanda firması. Bu firma Philips başta olmak üzere zaman içerisinde Alcatel ve Ericsson gibi firmalara da bu cihazın üretim haklarını lisanslamış. Ama ilk ve popüler olan model Philips'inki olduğundan olgunlaşma sancılarını da Philips çekmiş. Bir de NSA müdahalesi dışında çok daha önemli bir tarihsel rolü var bu cihazın. Ama onu fiziksel incelemeden sonra değerlendireceğiz. Şimdi aletin fiziksel incelemesini yapalım. Görmüş olduğunuz gibi cihazımızın yanında bir de yazıcısı bulunuyor ve yazıcımızın kutusunda arkada görüyoruz. Bunlara ayrıca bakacağız birazdan. Şimdi cihazımızla bir başlayalım. PX1000'in genel tasarımına baktığımızda oldukça başarılı bir tasarım dili tercih edildiğini görüyoruz bence. 1980 ve 82 yılları arasında tasarlandığını düşünürsek bence 1990'ların ortalarına kadar geçerli olabilecek bir tasarım tercih etmişler diyebilirim. Tabii bu benim algım, size çok abes ve eskimiş görünüyor olabilir. Tabii ki günümüzde Apple'ın tasarım standartlarını belirlediği düşünülürse tabii ki günümüz için oldukça eski bir görünümü var ama bence 1990'ların ortasında, yani tasarlanmaya başlandığı tarihten 15 sene sonrasına kadar dayanabilecek, hala geçerli olan bir tasarım tercih etmişler diyebilirim. Cihazın üst kısmında tek satırlık bir ekranımız var. Alt tarafta da oldukça başarılı bir klavye var. Yeni olduğu zamanlarda oldukça hızlı bir şekilde mesajlarınızı yazabildiğinizi düşünüyorum. Eski bir klavye olmasına rağmen, bazı tuşlar zor basmasına rağmen ben açıkçası çok rahat bir şekilde bunda yazı yazabildim. Bu klavye bölümünün tuşlarına detaylı olarak bakacak olursak sağ üst köşede açma tuşunu, sol üst köşede ekrana yazdığınız mesajın çıktısını alabilmek ya da gelen mesajın çıktısını alabilmek için kullandığınız print tuşunu görebiliyorsunuz. Hemen onun altında cihazımızı dinleme konumuna geçiren, yani dışarıdan gelen mesajı dinleyip tekste dönüştürmesi için kullanacağımız tuş bulunuyor. Hemen onun yanında da dışarıda klavyenin içinde gibi değil de daha çok cihazın üstünde gibi görünen tuşla da ekrana yazdığınız mesajı ses sinyallerine dönüştürmeye başlayabiliyorsunuz. Tabii önce karşı tarafın dinleme konumuna geçmesi gerekiyor. Text tuşu var. Kayıtlı text dosyalar arasında gezmek için. Search tam olarak ne işe yarıyor bilmiyorum. Ekrandaki metni ve geçerli metni temizlemek için bir tuş bulunuyor. Load Dump tuşundan da buradaki line çıkışından bir teyip cihazına kayıt yapabiliyorsunuz. Ekranda yazdığınız metni. Böylelikle sıradan bir teyip çalarla bunda oluşturduğunuz ses dosyasını bir harici telefondan yollayabiliyorsunuz. Üzerinde set calc tuşumuz var. Bu tuşla da cihazımız hesap makinesi özelliği kazanıyor. Tam bir tur attık klavyenin etrafında. Cihazın altına baktığımızda da bir talimatname görüyoruz. Mesaj gönderip almak için ama Almanca ve yanında Akustik coupler denilen parçayı görüyoruz. Demiştik ya cihazımız teksti sese dönüştürüyor diye. Buradaki minik hoparlörden bu ses dışarıya çıkıyor ve siz buraya telefonunuzu dayadığınız için telefon hattı üzerinden karşı tarafa ulaşıyor. Normalde bunun içerisindeki hoparlör erimiş arkadaşlar. Nasıl erimiş diye sorarsanız da cihazımızın içerisinde dahili çok değişik bir yapıya sahip şarjlı piller bulunuyormuş. Fakat bunlar zamanla akmış ve etrafındaki şans eseri sadece hoparlörü eritmiş. Burada görmüş olduğunuz kablo çıkıntısını ben yaptım. Burada zaten bir delik vardı bu lastiklerin geçirilmesi için kullanılan. Bu noktada lastiğim de yoktu. Ben buradaki deliği bu kabloları çıkarmak için kullandım. Çünkü içerisindeki pilleri sökmek ve atmak zorunda kaldım. Eriyen hoparlörün yerine de yeni bir hoparlör taktım. Açıkçası taktığım hoparlörün içinden çıkardığımla alakası yok ama bence başarılı bir operasyon oldu eldeki imkanlarla en azından. Az önce şunun ne olduğunu söylemiştim. Buradan hat çıkışı sağlıyorsunuz. O ses dosyalarını buradan üretmek yerine buradan üretiyor ve bir kayıt cihazına takabiliyorsunuz. Bir kayıt cihazına kaydedebiliyorsunuz. Burada bizim güç girişi ve printer girişimiz bulunuyor. 12 volt DC ve seri bağlantı ifadesi bulunuyor orada da. Demiştim ya gücünü haricen vermek zorunda kaldım diye. Bu da o çözüm arkadaşlar. Dörtlü bir pil kutusu. Üzerinde on off tuşu da var. Böyle haricen cihazımı besleyebiliyorum. En azından size gösterebilmek için. Bu da bizim printerımız. Görmüş olduğunuz gibi px1000 üzerinde bulunan o girintili kısma tam oturacak bir çıkıntısı var. Normal stereo fişlere benzeyen bir fiş bulunuyor üzerinde. Bu fiş üzerinden ground artı 12 volt ve o seri data iletiliyor. Başka da bir data portu bulunmuyor cihazın üzerinde. Burada kağıdımızı kaydırmak için kullandığımız tekerlek bulunuyor. Kağıdımızı ayarlamak ve beslemek için kullanıyoruz. Arka tarafındaysa açma kapatma tuşunu ve 12 volt girişini görüyoruz. Elimde normalde böyle bir adaptör yoktu ama elimde bulunan hard disk adaptörüyle kullanabileceğim şu şekilde bir adaptör, kablo adaptörü yaptım kendim. Ve cihazımızın kağıdı, bu termal bir kağıt arkadaşlar. Yani herhangi bir mürekkep sarfiyatı bulunmuyor. Bu printer'da fax makineleri gibi çalışıyor diyebiliriz. Hem PX1000'in hem de printer'ın bu şekilde suni deriden yapılmış cihazları çok iyi bir şekilde koruyan kutuları bulunuyor. Tabii ki artık gayet harap durumdalar. Çok eski cihazlar oldukları için aynı şekilde dediğim gibi PX1000'in kutusu da burada bulunuyor. Şimdi de temel fonksiyonlarından mesaj gönderme özelliği nasıl çalışıyor ona bir bakalım. Öncelikle bir metin oluşturmamız gerekiyor. Bu metni de şimdi hızlıca oluşturacağım.
Evet, metni oluşturduk. Şimdi de bunu yollayacağız. Şimdi mikrofonu yakamdan çıkarıp cihazın altına koyacağım. Bu telefonu temsil edecek. Telefonumuzun mikrofon kısmını, ağız kısmını temsil edecek. Ve ben size burada yazdığım mesajı iletmiş olacağım. Evet, şu anda göndermeye hazırım. Mikrofonu cihazın altına koydum ve yollama tuşuna basıyorum. Yani transmit tuşuna basıyorum. Ekranda yollamaya hazır. Tekrar tuşa basın diyor ve işlemi başlatıyorum. Evet, mesajımızı yollamış olduk. <laughs> Eğer elinizde bu alet varsa bu ses kaydından siz de cihazınızı test edebilirsiniz. Hatta bunu test edebilecek bir kişiyi de tanıyorum. Sanırım elinde bundan olması lazım. Mesaj göndermenin özü bu kadar arkadaşlar. Metninizi yazıyorsunuz ve yollamaya basıyorsunuz ve böyle bir ses sinyali ortaya çıkıyor. Bu durumda karşı tarafın telefonunun kulaklık kısmını kendi text tell cihazının, yani PX1000'inin arka tarafındaki az önce gösterdiğim akustik coupler dediğimiz o ses çıkışına dayaması gerekiyor. Bu arada cihazımıza 50 saniye boyunca dokunmazsak ekranda kapanıyor. Şurada da süreyi gördüm. Almanca olduğu için pek okumaya yeltenmedim açıkçası. Şimdi mesaj nasıl alıyoruz o sürece bir bakacağız. İsterseniz işin mesaj alma kısmına geçmeden önce şu printer'ı da bir test edelim. Ben daha önce kamera arkasında test etmiştim ama kamera önünde birlikte test edelim. Tabii öncelikle bir kadrajımı ayarlayayım ve mikrofonumu da printer'ın yanına bir bırakayım. Böylelikle işlemin sesini de duyun. Sanırım şu anda makul bir kadraj oldu. Ekranım kapanmıştı, onu açıyorum ve klavyemdeki print tuşuna basıyorum şu anda. Lütfen bekleyin diyor. Printer'ımı açmayı unuttum. Onu bir açayım. İşlemi baştan başlatmam gerekebilir. Arkasından açmayı unutmuşum. Evet, tekrar print tuşuma basıyorum. Şurada D yerine G basmışım. D'de maalesef bir sorun var. Basmıyor bazen.
Bir kısmı da sanırım evet aşağıda çıkmış. Şimdi mesaj alma kısmına geçebiliriz. Aldığımız mesajı da buradan çıkaracağız. Şu an mesaj alma düzenindeyim. Burada hoparlörümüzü bir telefon ahizesinin kulaklığı olarak düşünmeniz lazım. Şu anda size mesaj yollamak isteyen biri var. Sizi aradı ve hazır olmanızı söyledi. Siz de kulaklığınızı cihazınızın arkasındaki kısma dayadınız. Bu noktada şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Cihazınızı açacaksınız. Ekranınızda free yazacak. Receive'e getirmeniz gerekiyor. Bunun için receive tuşuna basmalısınız. Şu anda ilk basışınızda ready to receive yazıyor zaten. Ben daha önce yazıp ses sinyaline dönüştürdüğüm bir metni oynatacağım. Bakalım ekranda bu metin belirecek mi? Bakalım mesajımız doğru kodlanmış mı? Şimdi telefonumdan bu kaydettiğim ses sinyalini oynatıyorum. Evet, bir mesaj geldi. Şimdi bakalım mesajımızı nasıl okuyacağız, ona bir bakalım. Şu an ekranda gördüğünüz mesajı normal şu anda kullandığım yaka mikrofonuyla telefonuma kaydettim. Dünden beri telefonumda. Şimdi telefonumdan bu kaydettiğim sinyalleri geri çalarak cihazımızın metne tekrar dönüştürmesini sağladık. Bakalım herhangi bir eksik var mı? Benim merak ettiğim kısım şu. Nasılsınız kısmı tam gelmemiş gibi görünüyordu ama gelmiş arkadaşlar. Sondaki bildirim yüzünden, yani bir mesaj alındı bildirimi yüzünden görünmüyormuş. Evet, aşağıya geçelim. Aklıma şahane bir fikir geldi. Böyle Game Watch gibi ama NES Famicom gibi de. Gelince anlatırım. Öptüm. Evet, bu kadardı. Mesajım bu kadardı. Hiçbir eksik olmadan mesaj dünden bugüne ulaştı diyebiliriz. Şu anda gelen mesaj hafızamızda duruyor. Yani hafızada bir mesaj bulunuyor. Bakalım bunun üzerine bir mesaj daha alabiliyor muyuz? Onu göreceğiz. Evet, şu an eski mesajımın ekranda durduğunu görüyorsunuz. Ben Receive'e basacağım tekrar. Mesaj alınmaya hazır yazıyor. O kaydettiğim dosyayı arıyorum. Bir çalalım bakalım neler olacak. Evet, aradığım mesaj buydu. Şöyle hemen size de göstereyim.
Evet, mesajımızın başını görmeye çalışacağım. Evet, Bazı Retro Şeyler kanalına abone olun falan gibi bir şey mi yazması gerekiyordu? Evet, abone ol demişim. Aşağıya inelim. Yorum yap, beğen ve paylaş. Teşekkürler. Bunu da dün yazıp aynı şekilde kaydetmiştim. Bugüne sağ çıkan bir mesaj oldu. Benim de en çok hayret ettiğim kısım da şu oldu. İçine taktığım hoparlörün açıkçası bunun kendi hoparlörüyle pek alakası yoktu. Ne çapı ne de kalınlığı <laughs> benzer bir hoparlördü ama iş yapıyor olması şu anda hem beni şaşırttı hem de mutlu etti diyebilirim. 1980'lerden, yani 80'lerin başından kalma bir aletin şu anda sağlıklı bir şekilde önümde çalışıyor olması ve çıktı verebiliyor olması beni açıkçası mutlu etti. Bu deneyim çok hoşuma gitti diyebilirim. Şimdi isterseniz bu aldığımız mesajları yazdırabiliyor muyuz? Çünkü elimizde iki mesaj var. Bu iki mesajı acaba sırayla yazdırabilecek miyiz? Ben açıkçası onu merak ediyorum. Şimdi ona bir bakalım. Çıktının çok parlamaması için ekranı biraz kararttım. Yani video ayarlarını biraz karanlık hale getirdim. Açalım cihazımızı. Ben mesajı ekranda görüyorum. Son aldığım mesaj bu. Şimdi önce bunun bir çıktısını almaya çalışalım. Burada görmüş olduklarınız takıp çıkarırken oluşan elektrik akımının yarattığı karakterler, rastgele Ö, O, 0 gibi. Bakalım. Evet, ilk mesajımız basıldı. Şimdi text tuşuna basarak diğer mesaja geçmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ilk mesajım sorunsuz bir şekilde çıktı. Daha doğrusu ikinci yolladığım, ekranda bulunan, çıktısını almaya çalıştığım ilk mesaj sorunsuz bir şekilde çıktı. İkincisi sonuna doğru bir problem yaşadı maalesef. Belli bir noktadan sonrası çıkmadı. Diğer kısımda da başı çıkmadı, sonuna doğru çıktı arkadaşlar. Sanırım bu problem içerisindeki pillerin kötü durumda olmasından kaynaklanıyor. Çünkü içerisindeki şarjlı pil seti şu kısımda bulunan akmış durumda. Ben o akmış durumdaki pilleri şarj tutturmaya çalışıyorum. Çünkü maalesef adaptörle bir operasyonu yok iki cihazında. Mutlaka pilden enerji alması gerekiyor. Adaptör sadece şarj aleti olarak çalışıyor. Yani pilleri çıkarttığınızda direkt adaptörü takarak herhangi bir sonuca ulaşamıyorsunuz. Şimdi bu Game Boy'a dair mesajı tekrar bir çıkartmaya çalışalım. Ekranımda yine aynı mesaj var. Bu Gampey'nin mesajı. Print'e basıyorum ve bakalım eksiksiz bu sefer çıkacak mı? Evet, bakalım neler oldu. Evet, bakın bu sefer sorunsuz bir şekilde çıktı. Sanırım peş peşe çıktı aldığımızda, ara vermediğimizde piller bayılıyor. Mesajın çıktığını görüyorsunuz.
Bu cihazın bir de Güney Afrika politik tarihinde önemli bir organizasyonda kullanıldığını söylememiz lazım. Muhtemelen Güney Afrika politik tarihi deyince aklınıza Güney Afrika'nın ilk siyahi lideri olan Nelson Mandela geliyordur. Ki gelmesi iyi bir şey, çünkü bu cihaz hakkında eklemek istediğim bilgi tam da onunla alakalı. Nelson Mandela'nın kim olduğunu bizim yaşımızdakiler zaten iyi kötü bilir ama bilmeyenler için Güney Afrika'daki Milliyetçi Parti'nin başa geldikten sonra 1950'lerde benimsediği beyaz üstünlüğünü temel alan apartheid kanunlarına, diğer bir deyişle ırkçı ve baskıcı rejime baş kaldıran ve karşı söylemleri yüzünden hapse atılmış Afrika Ulusal Konseyi Partisi liderlerinden bir tanesi olarak tanıtabiliriz. Bu karşı duruş ve aktivist çağrıları yüzünden Nelson Mandela politik hayatının 27 yılını hapiste geçirmiş. Devletin ulaşamadığı diğer parti üyeleri de yurt dışına kaçarak dünyanın dikkatini Güney Afrika'daki bu ırkçılığa çekmeye çalışmışlar. Nelson Mandela hapisteyken dışarıyla tek bağlantısı avukatları olduğundan ve avukatları ile görüşmeleri dinlendiğinden yurt dışında bulunan partisiyle iletişimi bir noktada kopmuş. Bunun üzerine Afrika Ulusal Konseyi üyeleri bu işin sadece dışarıdan yürütülemeyeceğini, Nelson Mandela'nın da dahil edilmesi gereken bir haberleşme ağının kurulması gerektiğine kanaat getirmişler ve ülkeye gizlice soktukları bilgisayarlarla şifreli bir mesajlaşma ağı oluşturmuşlar. Bu ağı kurarken de PX1000'in üretiminden sorumlu Philips mühendislerinden birinden de tavsiye istemişler. Bu mühendis de PX1000'i ama özellikle ilk modelini kullanabileceklerini söylemiş. İkinci modelde şifreleme olmadığını ve son modeldeki şifrelemenin oldukça uyduruk olduğunu bildirmiş. PX1000 başta Afrika içerisindeki gizli haberleşmede kullanılmaya çalışılmış ama Afrika'daki kontörlü telefonların her kredi düşüşünde sesli bir uyarı vermesi üzerine iletilen şifreli sinyaller kullanılmaz hale geliyormuş. Bu durum üzerine PX1000'ler sadece Avrupa içerisindeki gizli haberleşmede kullanılmak üzere yeniden konumlandırılmış. Bu ağa dahil avukatlar sayesinde de Nelson Mandela ve partisi haberleşmelerini canlı tutarak ortak stratejiler belirleyebilmişler ve Mandela hapisten çıktığında 27 yıldır hapiste olan biri gibi değil, her şeyden haberi olan, partisinin operasyonlarını bilen biri gibi kaldığı yerden mücadelesine devam etmiş ve bu çalışmaları doğrultusunda da 1994'te yapılan demokratik seçimlerde Afrika'nın ilk siyahi devlet başkanı olarak görevine başlamış. Olabildiğince kısa ve basit ifade etmeye çalıştım. Hem operasyon içerisinde hem de Mandela'nın seçim hazırlıkları içerisinde çok daha detaylı ilginç noktalar var. Bunları internetten tabii ki okuyabilirsiniz. Gayet keyifli bir okuma olur, tavsiye ediyorum. Bu bölümde hem kendisini hem de tarihsel geçmişini oldukça ilginç bulduğum PX1000'i size tanıtmaya çalıştım. Umarım siz de en az benim kadar ilginç bulmuşsunuzdur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.